Pamukkale Ovası'nda yeni dönemde nara alternatif olarak ayva üreticiliği yapılıyor. Dayanma ömrü, raf ömrünün çok uzun sürelere isabet etmesi Pamukkale Ovası'nda üretimi gerçekleştirilen ayvayı farklı bir noktaya taşıyor. O haliyle geçen sene üç doksan dört lira seviyesinde satışı gerçekleştirilen ayvanın güncel artışlar, girdi maliyetlerinin artışı, artışı vesaire, pandemiye bağlı meyve ve sebzedeki o ciddi fiyat artışı, arz talep dengesinin ciddi oranlara oturması, kuraklığın etkileri, soğuk etkileri, sulama suyuna bağlı eksikliklerden kaynaklı üretim eksiğiyle birlikte ben altı ile yedi lira seviyesi arasında olması gerektiğine inanıyorum. Üreticilerimizin de bu inancı taşıdığını biliyorum. Soğuk zararı diye tahmin ettiğimiz çiçeklenme dönemindeki o yoğun, sert soğuk zararı burada rekoltemizin düşmesine sebebiyet verdi. Ee, ortalama değerlere baktığımızda on bin ton civarında ayva üretimini gerçekleştirebileceğimizi düşünüyorum. Biz meyve ihracatını Rusya'ya, Avrupa ülkelerine e, ve kalitesi ve kalibresi ciddi başarıya sahip marka değerini narda yaptığımız gibi ayvada da oluşturabileceğimizi biliyorum, inanıyorum. Üreticilerimizin tecrübesiyle, gayretleriyle, alın teri ve emekleriyle e, bu sezonun da başarılı geçeceğini düşünüyorum. Ekim ayının on beşi ile yirmisinde ortalama hasat tarihi olarak karşımıza çıkıyor. E, bir aylık periyotta hasat söz konusu. Kaldı ki ayva hasadı gecikse dahi e, birkaç tur daha gerçekleştirilecek ilaçlamalarla, bakım gözetimle dalda muhafaza edilebiliyor. Yani Ekim ayının on beşi yirmisi gibi başlayan hasat e, yılbaşına kadar devam edebiliyor. Onun da sağladığı avantajlar söz konusu.
on bin ton civarında e, ayvanın, ayvanın üretilebileceğini düşünüyorum. E, bu da yaklaşık ağaçların yaşına, yılına göre rekolte farklılık gösteriyor. Yani bir bahçeden e, bir dönümde beş ton gibi, altı ton gibi e, üretim sağlanabilir. Ancak bu seneki o ilk çiçeklenmede verilen soğuk zararının tesiriyle birlikte bu rakamlara ulaşabileceğini düşünmüyoruz. Çünkü e, meyve üzerindeki o e, leke bir, bir süre sonra dağılıyor, yarılma yapıyor filan. E, yani ürettiğimiz meyvenin biz bugün dalından çok büyük oranını seyreltmiş oluyoruz, yere atmış oluyoruz. Bak işte şu. Soğuk zarar dediğimiz şey şu. Anlatabildim mi?